Zombie Apocalypse.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorum Melissa videosu çekmiştik, atmıştık ama yani ben bu yere oynamayı çok seviyorum. Ve bunu Türkiye sıralamasında önemli yere getirmek istiyorum. Şu yavaş yavaş kasmaya başladık. dört bin üç yüz M M R'a geldik. İki kişi girdik. Fanny ile beraber girdik. Geçen oyunda onunla beraberdik. İkimiz de altın aldık. Takım çok kötüydü. Yani bu oyunda Mystic'te de oynasan, Mystic Zafer'de de oynasan gerçekten bazen bottan daha kötü oynayan arkadaşlar olabiliyor. Ve ağzımızı bozmak zorunda kalabiliyoruz. Biz iki kişiyiz. Takımımızdaki e, Tik, Nana ve Badang da üçlü pire girmişler. Bu arkadaşı ezeriz bu arada. Hani Brody Melissa'nın karşısında oynayabilecek bir şampiyon değil. Ama tabii ki ben kasana kadar. Benim bir üç tane item çıkmam lazım. Karşı takım biraz sıkıntı. Fred var, Jav var. Normalde ikinci item olarak ben ilk bozulma tırpanı çıkarım. İkinci ağır şampiyon olmadığı sürece karşı da altın asaya çıkarım ki saldırı hızımla bile rahatça kesebileyim. Ama şu an onlara fazla hasar vurmam lazım. O yüzden ikinci item olarak canavar avcısını çıkmayı düşünüyorum. Düşünmüyorum. <laughs> Canavar avcısını çıkacağım. Bu arkadaş kaçar büyük ihtimalle. Skill süremiz yok. Fazla da zorlamak istemiyorum. Görüşüm yok. Satarım ederim. Evet dediğim gibi. Bak gelmiş arkadaş burada. Zorlasam kesecek bizi. Benim şu an oraya hasarım yetmez ya. Gıdıklarım. Bir ince gıdıklarım yani yavaş yavaş. İlhamım da yok. Arkadaşlar videoları izlediğiniz zaman bize destek olmak amaçlı beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Kankam sen çok artist oynuyorsun ya. Kesemedik. Vallahi onu da kesemedik. Vallahi yazıklar olsun bize. Sorun değil. Taşımak için elimizden geleni yapacağız. Şöyle bakalım. Güzel, güzel gold aldık. Atlas'la bir işimiz yok. Gold'umuza bakalım. Bu Kagura nerede gene görünmüyor ama.
Burada burada. Kagura midde, tamam. Benim tankım bana geliyor. Kankam oyun yapmaman lazım. Yapmaman lazım yani baba, bak ben çıkacağım oradan. Yani yetmez hasarım. Canavar avcısını bitirmedik daha. Bırak canavar avcısını. <laughs> İtem çıkamadık daha. Kesemeyiz. Bak skillimiz yok. Kikirek olsaydı bir ihtimal keserdim de abi. Bak bir canla kaçtı yine. Öleceğim mi? Aa, öldük. E dediğim gibi hani şampiyonu biliyorum. Hani Hero'yu biliyorum yani. Bir de skillimin dönmemesi kötü oldu. Eğer skillim dönseydi ben onu keserdim. Şöyle bakalım. Turtle fight'ı var yukarıda. Evet. Fanny pençe atarsa alır. Nana oraya güzel bir hasar vurdu ama Fanny'nin canı çok az. Yiğidim. Sen biraz fazla özgüvenli oynuyorsun. Ama benim ilhamım var. Senin unuttuğun bir şey var. Emin ol seni o ultin kurtarmaz. Güzel tik de geldi, hamle yaptı. Hemen base abi. Hataya yer yok. Base'imizi atacağız. Dediğim gibi iyi ki base'imi atmışım bak. Vampirler toplandı hemen aşağıya. Canavar avcısını bitirelim. Tik düştü. Harika oyun atıyor. E canım benim. Oy oy. Arkadaşlar mesela böyle Jav size ulti attığı zaman ulti attığı gibi kalkana basmayın. Bırakın çarpsın. Çarpsın ve çarptıktan sonra kalkanınızı açın. Çünkü içinize girip size hasar veremesin. Direkt açtığınız zaman o hasarı gene yiyorsunuz. Bazen bu oluyor, oyun kalkanın için, içine giriyor yani. Çok başıma denk geldi. Hani bug oldu yani bunun. Böyle bir şeyler karşılaşmamanız için öyle yapmanız lazım ama bunu kesemedik yani biz. Ne beceriksiz insanız ya. Vallahi ölüyordun kanki. Vallahi gider ayak adam alıyordu birinizi. Hop şuradan bir topuklayayım bakayım. Güzel. Kankam ilhamım var da. Beni harcarlar şu an orada ya. İşte şöyle bir kurtaralım. Bu dengesizden. Güzel asist aldık. Jav burada. Bilin. Oyun başı vuruyor abi. Jav vuruyor yani. Şöyle bir dürtelim bu arkadaşı. Ha, atarsın kankam beni. Atarsın. Çok bekle. Bahsettiğim şey bu. O, ona vurdu. Oradan bize de sekti. Adam Fanny'yi kesti ya. Zorlama zorlama. Zorlama.
Burada yapacağımız hiçbir şey yok. Bakın şu an neden burada eksiyiz? Bak arkadaş da yazdı. O midin bizde olması lazımdı. Hani o tamam iyi hoş. Kuleyi açtım babacım. Hani o kule açılmış sayılır artık. Hani açılmasa da açıldı ama bak ben düştüm. Ormancın düştü. Baba seni taşıyabilecek iki tane adamın aşağıda düştü ve üstüne kuleyi de verdik. Değdi mi şimdi bir tane kule için? Bence değmedi. Biz o kuleyi zaten burada öne geçseydik gidip biz alırdık. Bak değmedi, şu an biz o midi de vereceğiz. Hani bak ya üç sıfır abi. iki kill verdik. Üstüne bir de mid kulesini verdik. üç sıfır geri düştük yani. Bir hata nelere mal oluyor? Arkadaş M V P almak için oynuyor sanırım. Oyun başı bana ne bileyim. Evet şu an lose gibi görünüyor. Çünkü pozisyon hatası yaptın Nana. Midi verdik. Midi verdim mi abi zaten bir sıfır geri düşüyorsun. Atlas ultiyi attı. Fanny çıktı. Keseriz kankam, oyna. Oyna, korkma oyna. Sıkıştırayım dedim. Fiske attı. Kestim ben onu, kestim. Benim skillim döner o gidene kadar. Şöyle dürtelim. Geldi skillim, hop. Salsana lan. Ya sabır. Ya küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ya. Bak cidden küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ya. Ana avrat demeyeceğim, söveceğim ya. Ya toksit, Allah'ın toksiti. Bu kuleyi alırsak çok iyi olur ya. Ben bunu döverim burada. Dürte dürte. Tik orada bekleyeceğine kankam önünü kesip kuleye doğru tekrardan ittirsen onu keserdik. Tamam anladım, bana görüş veriyorsun ama mitteler zaten. Haklısın kankam, tank ıı, biraz seninle oynaması lazımdı ama sana yetişemez baba bu. Yatırımı biraz bana yapıyor arkadaş. Eminim ki pişman etmem. Etmem yani. Ben bir pozisyonda şu üç itemimi bitirdim mi rahatlatırım ben bu takımı. Şu an kikirik olmadan hasar vuramı- vuramıyorum. Kikirik şu altın asayı da çıktıktan sonra kikiriğe gerek kalmayacak. Düz vuruşla bile rahatça kesebiliriz. Ama dediğim gibi altın asayı da çıkmam lazım. Biraz saldırı hızı kasmam lazım. Öldü o. Şuradan bir asist alalım hemen. Çok güzel. Tamam.
Hatta bende kalsaydı kill daha iyi olurdu. Bundan kaçalım abi. Şimdi bir düz vuruş atacak. Bir tane daha üstümüze zıplayacak. Sersemletecek. Ondan sonra bizi kesecek. Şuradan şunları keseriz. Vur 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 vur. Çok güzel oldu abi. Güzel. Bütün killer Nana'da kalıyor. Nana'yı ben seviyorum arkadaşlar. Nana kötü bir hero değil. Gerçekten güzel, güzel oynadığınız zaman çok güzel işler yapıyor. Ve şunun, bunun çok güzel işler yapabileceğine şu an eminim yani. Çünkü bütün kill aldı adam. Hani bütün kill çaldı da. Taşıması lazım. Geç kaldınız, biz aldık. Oo çok güzel. Altın alsam bitti. Şimdi şov başlar. Şimdi ben onları rahat rahat keserim abi. Ama bana bir doğa rüzgarı lazım. Güzel. Java orada, Atlas orada. Brody evet geliyor. Gel bakayım buraya. Gel buraya oğlum. Aslanım benim. Bay bay. üç devim zaten bir versus birde de kesemez artık o beni. Çok güzel. Bu kuleyi de alırız. Ha, yüz dolar verdim kanka. yüz dolar verdim, dedim ki benden ayrılma.
Lokman ver oğlum müziği.
Ver coşkuyu.
Evet.
Çalacak, onu da çalacak. Anasını avradına küfür edeceğim, o olacak.
Lokman ver oğlum müziği.
Onu da çalmak için uğraşıyor. Nana gibi senin ben... Mm-mm, mm-mm, sövme. Maç biter. Bence biter yani. Kuleye vururlarsa benimle beraber bu maç biter abi. Kalkanım var benim. Ya abicim kule bende, vursanıza. Bu kuleyi bile tankladım abi, hani çıkmadım.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Vursunlar ki kuleye bitsin diye ama
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
ultisini erken kapattı. Devam etsin. İki kişiyi daha keser
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım?
Hata yaptı. Neyse bir şey demek istemiyorum. Demeyeceğim de.
Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım?
Sorun yok. Şimdi bitmediyse birazdan biter abi. Lord var. Lord'u vermememiz lazım sadece. Tamam da bitti. Zırh delme alacağım abi. Can çalmak bir yere kadar şu zırh delmeyi almam lazım. Jav var. Sıkıntı yani. Atlas'ı daha çabuk eritirim. Fred'i daha çabuk eritirim. Bana zırh delme lazım.
Hata yaptılar. Sattılar abi. Sattılar, sattılar, sattılar. Kes, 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 kes. Sattılar abi. Sattılar abi. Sattılar. Devam. Evet. Güzel. Yani kör istedi bir göz, Allah verdi üç göz. Üçü birden sattı yani. İsteseler yapamazlar abi. Göz göre göre sattılar oyunu. Lan abi buraya Lord var. Güzel. Fanny yukarıda Fred'i de düşürdü. Çok iyi. Gelemezler abi. Gelip yanından geçerken pençe atmaya çalışır. Şöyle bir korkutmak için atalım diyeceğim de. Dediğim gibi yetişemez abi ya. Çok zor. yirmiye on üç abi yeniyor, ez, ezmişiz ya. Yani bir hamle oyun değiştirdi yani. Biter abi bu oyun burada. Bu oyun burada biter yani. Başıma bela, ben şimdi gelirim Atlas'ın ultisine gene yakalanırım bak orada gör. Çok güzel topladı. Ananı avradını şom ağzıma. Güzel hasar vurdum abi. Çok iyi hasar vurdum. üç dört tane vurdum ama güzel hasar vurdum. Dediğim gibi. Maç bitti. Güzel. O da manyak attı. Arkadaşlar beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bize destek olmayı unutmayın. Şöyle de bir bakalım. M V P bizdedir. Ben verdiğimi sanmıyorum. O da manyak attı ama ben daha çok hasar vurdum abi. yüzde otuza yakın hasar vurduğumu düşünüyorum. Bakalım. M V P bizde. yüzde yirmi dokuz. Evet. yüzde elli bir kule hasarı. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.